Köyün birinde yapacağız. Bizi buraya götürüp de yapacağız şimdi.
Vallahi bence de biz köyü bulana kadar sabah kaçta çıktık biz yola, kaç saattir yoldayız?
Saat tam altıda yola çıktık.
altıda yola çıktık. Saat kaç?
Saat kaç oldu?
Kaç saat?
ikiyi on geçiyor şu anda.
ikiyi on geçiyor. Kaç saat? sekiz saattir
sekiz saat.
Kızılay'ın bize bu köyde araştırma istiyoruz dediği köye gelmek için sekiz saattir yoldayız. seksen kişiye sorduk mu buraya gelene kadar? Olmasa da on beş kişiye sorduk yani.
O olmasa da beş kişi çıktık.
<laughs> Vallahi bence abi buradan biz kaybolmadan geri dönelim. Ee, daha hala bu köye ne zaman varacağımız da belli değil. Ne dersin?
Bir sonraki köye de bir varalım bakalım da.
Bulacağız mı? He?
Bir sonraki köye de bir varalım. Oradan ben şeyi bir şeyi arayayım.
Ondan sonra mı karar verelim? <laughs>
Az önce görüştüğümüz başkanı bir arayayım.
He.
Bu eleman konuşsun, neredeler, biz neredeyiz, köy nerede, ona göre.
Vallahi ben de aynı fikirdeyim. sekiz saattir otur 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 gün bitti yani. Daha hala biz çalışma yapacağımız köye geleceğiz.